Çiftçi T V'nin değerli izleyenleri, iki bin on yedi Konya Tarım Fuarı'nda John Deere yepyeni bir traktörünü sergiledi burada ve aynı zamanda arkamda da görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin en büyük traktörü olma özelliğine sahip olan seksen üç yetmiş R modeli şu anda yanımızda görmüş olduğunuz Kamil Bey'e de satıldı. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz kendisine.
Sağ olun, teşekkürler.
Öncelikle e, hangi tarımla uğraştığınızı öğrenelim ve hangi bölgede uğraştığınızı öğrenelim.
Biz Konya bölgesinde yapmaktayız şirket olaraktan. Ee, Konya bölgesinde çiftçilik yapıyoruz. Patates ve buğday çiftçiliği ağırlıklı. Ee, bu iki ürün ekmekteyiz.
Traktörümüzün gücü aslında dört yüz yirmi beygir. Ee, içerisinde akıllı güç yönetimi sistemi olan da bir e, özelliğine sahip bir traktör. Traktörün şu ana kadar yapmış olduğunuz işlemlerde ne gibi bir kolaylıklar sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Şimdi biz e, tarımla uğraşırken bizim en büyük sıkıntımız zaman. Biz zamana karşı ya- yarışıyoruz. Böyle büyük traktörlerin bize şu avantajı oluyor. Genelde çiftçilerimiz şöyle düşünür. Büyük traktör çok yakar derler. Hayır, tarla işlemede büyük traktörler çok az yakıyor. Bizim bu traktörümüz e, tam ölçmedik ama günlük herhalde bir yedi yüz sekiz yüz litre yakıt yakar, altı yüz yedi yüz dakikada yer sürer. Bu demektir ki biz e, tüm yaptığımız işlemi bir haftada sürüp bitiriyoruz. Hız açısından bize çok artısı var. En büyük artısı hız ve yakıt.
Küçük ölçekli olsun, büyük ölçekli olsun bütün çiftçilerimizin aslında en büyük düşmanlarından birisi oluyor zamanda zaten.
E, zaman şu anda eğer biz ekimi zamanında yaptığımızda tüm yağan yağmurlar artı oluyor ama ekimi zamanında yapamazsak, toprağı zamanında hazırlamazsak tüm yağan yağmurlar zarar oluyor. Onun için yani bu traktörün değeri e, pek öyle parayla ölçülmüyor. Yani zamanla e, yarıştığımız için en büyük avantaj dediğim gibi zaman, hız.
Kesinlikle. Hayırlı olsun diyorum tekrar. Ben Fatma Hanım'a da söz vermek istiyorum John Deere'in Türkiye sorumlularından. Ee, öncelikle tabii ki burada şu anda Türkiye'nin en büyük traktörü satıldı. Konya bölgesinde artık e, marşa basılacak ve çalışmalarını artık önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Ve ben umuyorum ki ilerleyen yıllarda bu traktörlerin sayısı çok daha fazla artar. Sizin en azından bugünle, bugün yaşadığımız bu etkinlikle ilgili düşüncelerinizi ve paylaşmak istediklerinizi alalım lütfen.
Tabii ki. Ee, Öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Biz Şakiroğlu olarak e, Şeflek Tarım'da on iki yıldır çalışıyoruz. Kendilerine sadece traktör değil, aynı zamanda ekipman ve satış sonrasında da servisimiz var. on iki yıldır bizi tercih eden, bizimle çalışan Kamil abi öncelikle burada teşekkür etmek istiyorum. İşin aslı Kamil abinin söylediği gibi hani çok hani böyle çok büyük bey, işte Türkiye'nin en büyük traktörü veya işte hani çok büyük traktörü ne yapacaksın gibi sorulardansa hani Kamil abinin söylediği gibi bunu Zamanla yarıştığı için işte daha böyle hani daha kısa zamanda daha çok iş yapmasını sağlıyor. Aynı zamanda benim dikkat çekmek istediğim başka bir nokta da Şeflek Tarım'ın çiftliğinde tamamen baz istasyonu kurulu ve tüm işlemlerini hassas tarımla, uydu sistemleriyle yapmaktalar. Bu konuda da kendileri işçiliği minimuma indirmiş ve verimliliği maksimuma artırmış bir çiftlik olarak kesinlikle Türkiye'nin örnek çiftçilerinden olarak görüyorum. Biz Kamil abiyle aynı zamanda kişisel olarak seyahatlerimiz de oluyor. Beraber Amerika'ya, Avrupa'nın birçok ülkesine gittik, çiftlikleri ziyaret ettik. Kendisine söylediği gibi hani o zaman orada onu gördüğümüzde hani Türkiye'de belki de birkaç sene önce hayal olarak gördüklerimizi bugün Türkiye'de beraber gerçekleştiriyoruz. Bizim şirket olarak motive eden, şirket olarak böyle onlara daha iyi hizmet için çalıştığımızda bunları görmek bize mutluluk veriyor.
Ben hayırlı olsun diyorum en azından her ikiniz için şimdiden. Ve
Şimdi e, biz daha önce bu teknolojileri getirmek için yurt dışına bayağı bir e, gezilere gittik. Mesela biz bu traktörün daha önce iki bin dokuzda mı iki bin onda mı gittiğimiz bir yurt dışı gezisinde bu büyük beygirleri biz gördük. Bundan önce de bizim bir üç yüz otuz beygirimiz vardı. E, onu işte dört yıldan sonra verdik, bunu e, aldık. Ama burada şu bizim amacımız e, şu, yani gittiğimiz yerlerdeki teknolojiyi getirip memlekette tanıtmak.
neden bizim ülkemizde de olmasın?
Ha, yani neden olmasın, e, neden bizim insanımız bunu yapmasın? Bu da o kadar e, e, yani biraz bize evet, maliyeti ağır oluyor ama biz bunu ticari olarak her ne kadar düşünsek de yalnız burada bir Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Çiftçimize örnek olmaya çalışıyoruz. Mesela bu sizin gördüğünüz e, traktör grubu. Bir de bizim mesela makine ekipman grubu var patateste. E, Türkiye'de ilk makineli hasadı yüzde yüz yapan şirketlerden biri biziz. Mesela memleketimiz olan e, Konya işte Çeşmelisebil köyüne e, bayağı Avrupa'nın son teknolojisiyle tohumluk deposu kurduk. Patates tohumluk deposu. üç bin tonluk bir depo kurduk. Türkiye'de e, üç ya da dört tane var bu depolardan, e, firmalarda. Yani elimizden geldiği kadar tohumluk konusunda, makine ekipman ve traktör konusunda çiftçimize örnek olmaya çalışıyoruz. Eğer memleketimize, çiftçimize faydalı olduysak ne mutlu bize. Yani en büyük şeyimiz bu, bizim gururumuz bu yani.
Ben aslında şunu da söylemek istiyorum. Az önce anahtar teslimi yapılırken bir cümle kullandınız kendiniz. Bu anahtarı sadece kendi şahsım olarak adına değil de Konya çiftçisi ve Türk çiftçisi, Türk tarımı için teslim oluyorum demiştiniz.
Ya şimdi şöyle, aslında bunların e, mülkü bizim gibi gözüküyor da bizim değil. Sonuçta bizim yiyeceğimiz yarım ekmek. Bu Türk tarımına yapılan bir hizmettir. Beni en çok sevindiren tarafı o. Ya değilse bizim üç yüz beygir de işimizi görür, yüz elli beygir de işimizi görür ama bu Türk tarımına hizmet etmek, eğer bunu öncü olabildiysek ne mutlu bize. Bizim en büyük kazancımız ve memleketimizin kazancı şu. Yani şimdi memlekette E, hepimiz memleketimizi savunacağız ama biz de ekonomi anlamında bir e, savaş veriyoruz. Eğer biz bu anlamda bu savaşta memlekete katkımız olduysa ne mutlu bize. Yani memlekete faydalı olmak demek e, illaki o da bir şey değil. Yani memleketimizi savunacağız. Her türlü e, on beş Temmuz'da olduğu gibi memleketimizi savunacağız ama biz şu anda ekonomik savaşı veriyoruz ve inşallah bunu da gücümüzün yettiği kadar, sermayemizin yettiği kadar sonuna kadar yapacağız ve bu teknolojileri getireceğiz.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz değerli katkılardan dolayı ve tekrar söylüyorum, e, hayırlı uğurlu olsun. Umuyoruz e, bol kazançlı yıllar geçireceksiniz. E, bol verimli yıllar geçireceksiniz. Size ve dediğiniz gibi Türk tarımına e, bereketli olsun diyorum.
Türk tarımına hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.